Selamun aleyküm.
Selam.
Nasılsınız?
Çok şükür Sayın Valim, siz nasılsınız?
Vallahi mücadeleye devam bu. Bitene kadar inşallah.
Allah iyilik versin. İnşallah.
Tedbirlere dikkat ediyor muyuz?
Evet.
Aşı olduk.
Olabildiğince aşımız oldu.
İyi. Hayırlı işler diliyorum.
Teşekkürler.
Sağ ol. Tamam. Bu da senin. Tamam.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim ben valimize.
Tamam.
Aslan yapıyorlar.
Aşımız olduk mu?
Evet. İkinci aşıyı olduk, üçüncü de bekliyor.
Tedbirlere de dikkat et. Gelenlere de uyarın, söyleyin.
Evet.
Nasılsın kardeşim?
Sağ olun, teşekkür ederim abi. Siz nasılsınız? Hoş geldiniz.
İyi hamdolsun. Mücadeleye devam.
Devam inşallah.
Tedbirlere dikkat edeceğiz.
İnşallah.
Devam edeceğiz.
Aynen.
Aşı olduk mu?
Olduk. Bir tane aşı yaptırdım.
İyi, Allah razı olsun. Koronavirüsle mücadelemizi, denetimlerimizi sürdürüyoruz. Maalesef geçen hafta koronavirüs oranında artış yaşadık. Daha önceki 3 hafta çok iyi gidiyorduk. Aşağıya doğru iniyorduk. Ben inanıyorum bunu tersine çevireceğiz. Aşılamada iyi gidiyoruz. Daha da hızlandırmalıyız. Ve tedbirlere uymaya devam etmeliyiz. Aşılamada özellikle eğitim öğretim hayatının devamı açısından 12 yaş ve üstü öğrencilerimizin aşılanmaları çok önemli. Bu hususta velilerimizin, öğretmenlerimizin gayret göstermesi gerekiyor. Bu aşılamayı da eğer yükseltirsek mücadelede çok daha etkili, çok daha iyi sonuçlara ulaşacağımıza inanıyorum. Aşılarımız oldu mu? Oldu.
Oldu hocam. İkisi herhalde.
Siz de oldunuz mu? Tedbirlere de dikkat ediyorsak daha yapacağız.
Başka yapacak bir şey yok valim. Sen bunu yapacaksın zaten.
Bunları yaptık mı üzerine üstesinden geleceğiz inşallah. Mücadeleye devam.
Devam ediyoruz. Buradan da ben bir sizin sayenizde bir açıklama yapmak istiyorum. Özellikle BioNTech aşısı olanlar bu virüsü çok hafif atlatıyor. Lütfen tedbirlerini alsınlar.
Aşı olsunlar diyor.
Aşı olsunlar. Olduktan sonra olsun.
Ya olsun da hangisini olursa olsun, olsun yeter.
Aşılarını olsunlar kesinlikle de şüphelenenlere lütfen toplum sosyal medyanın içine girmesinler.
Değil mi?
Kendileri şüphelenenler.
Sonra pişmanlık fayda etmiyor maalesef.
Yani.
Çoğu böyle sıkıntılar da yaşıyor.
Aynen.